Salvegera damezrandina Platforma Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê em ê hem bi münasebeta salvegera M G K P daxuyaniyekê bixwînin, heman demê de jî li dijî binçavkirin û girtinan jî em ê vê daxuyaniya xwe bixwînin. Ji çapemenî û raya giştî re. Îro siyê Gulanê, îro siyê Gulanê roja azadiya çapemeniyê ya cîhanê ye. Mesaleke din a ku azadiya çapemeniyê li Tirkiyeyê tune li dû xwe hişt. Di roja azadiya çapemeniyê ya cîhanê de du rojnameger hatin girtin. Li Tirkiyeyê her çiqas azadiya çapemeniyê di bin ewlehiya makezagonê de be jî bi taybet ji roja A K P di sala du hezar û duyan de hatiye ser îktidarê û heta niha li gor endeksa azadiya çapemeniyê ya cîhanê ya rojnamegerên sînornenas Tirkiye her sal cihê xwe li dora paş digire. Ango her diçe di warê azadiya çapemeniyê de bi paş dikeve. Li gor endeksa sala borî Tirkiye di nava sed û heştê welatan de di dora sed û çel û nehan de bû. Li gor daneyên sala du hezar û bîst û sisiyan jî Tirkiye ji nava sed û heştê welatî ket rêza sed û şêst û pêncan. Va bi tena serê xwe rewş û şertên çapemeniyê yên li Tirkiyeyê derdixe holê.
Her geçen yıl geri, geri sıralarda yerini almayı sürdürüyor. Geçen yıl açıklanan endekse göre Türkiye yüz seksen ülke içerisinde yüz kırk dokuzuncu sıradayken iki bin yirmi üç verilerine göre on altı sıra birden gerileyerek yüz seksen ülke arasında yüz altmışıncı sırada yer aldı. yüz altmış beşinci sırada yer aldı. Bu bile başlı başına Türkiye'de basının du-, olduğu durum ve koşulları ortaya koymaya yetiyor. Türkiye'de özellikle son on yılda Kürt, Kürt basınına dönük ciddi gözaltı ve tutuklamalar söz konusu oldu. Ajanslar, prodüksiyon şirketleri basıldı, onlarca teknik ekipmana el konularak gazeteciler çalışamaz hale getirildi. Son bir yılda otuz beş arkadaşımız tutuklandı, halen de otuz üç arkadaşımız tutuklu bulunuyor. Gazeteciler haber takiplerinde defalarca engellendi, gözaltına alındı, işkenceye varan saldırılara maruz kaldı. Bunları özetleyecek olursak, Diyarbakır'da on altı Haziran iki bin yirmi ikide tutuklanan on altı gazetecinin iddianamesi on ay boyunca hazırlanmadı. Daha sonra hazırlanan iddianamede gazetecilerin yaptığı haber ve program, programlardan suç üretilmeye çalışıldı. Ankara'da yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide tutuklanan on arkadaşımız hakkında iddianame ise dört ay sonra hazırlandı. Burada da haber içeriklerinden suç üretilmeye çalışıldığını gördük.
Yine Diyarbakır'da yirmi beş Nisan'da siyasetçi, hukukçu sanatçılara dönük gerçekleşen operasyonlarda dört arkadaşımız yaptıkları haberler gerekçe gösterilerek tutuklandı. Son olarak ise Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Dicle Müftüoğlu ve Mezopotamya Ajansı Editörü Sedat Yılmaz yirmi dokuz Nisan günü Ankara'da yürütülen soruşturma kapsamında Diyarbakır'daki evlerine baskın yapılarak gözaltına alındı ve on beş saatler kelepçe işkencesiyle yüz yüze bırakıldılar. Yine Sedat Yılmaz gördüğü işkence nedeniyle işitme kaybı yaşadı. Dicle Müftüoğlu ve Sedat Yılmaz dün gece yani üç Mayıs günü ilk üç Mayıs gününün ilk saatlerinde yargı kararıyla tutuklandı. Olsun faşizm yaşasın özgür basın, harami düzeni yıkılıyor, yıkılacak. Mezopotamya Kadın Gazeteciler Platformu, Dicle Fırat Gazeteciler Derneği.
Bijî çapemeniya azad! Bijî çapemeniya azad! Bijî çapemeniya azad! Bijî çapemeniya azad! Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.